Merhaba arkadaşlar, bugün sizle kayıt güncelliği yapacağız. Ben ilk önce bir projemi çalıştırmak istiyorum. Daha önce ekle ve silimizi yapmıştık. Onları bir gözden geçirelim. Daha sonra düzenle yapacağız. Fakat ben aynı butonda yapacağım için biraz farklı olacak benimki. Evet arkadaşlar, formumuz açıldı. Müşteri kayıt diyorum. Arkadaşlar, ben bu müşteri kaydımda yeni kayıt dediğimde kaydet butonum var. Düzenle dediğimde tekrar kaydet butonum var. Yani ekle ve düzenleyi ben aynı buton üzerinde yapacağım. İlk önce bir eklememizi yapalım. Firma diyelim. Adı diyelim. Öylesine giriyorum arkadaşlar bunu. Soyadı, e-mail, telefon girelim. Bir tane daha telefon sayı olduğu için bir tane daha telefon girelim. Kaydet dediğimde eklendi dedi. Ve data grid view'im de buraya geldi arkadaşlar. Daha sonra bunu sil dediğimde kaydını silmek istediğinizde emin misiniz? Evet diyorum. Kaydımız silinmiş arkadaşlar ve kaydımız gitti. Şimdi düzenle yapacağız. Programdan çıkış diyorum. Arkadaşlar, düzenlede ben bu text box'ları yazdırdığım için eğer ID yerim doluysa düzenleme yapacak. Eğer ID yerim boşsa yeni kayıt yapacak. Bunun için de tabii ki de buton kaydedin içinde bool kontrol diye bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Bunun ilk önce false olsun. Daha sonra bir komut belirliyorum. SQL command diyorum. Buna komut diyelim arkadaşlar şimdilik. New SQL command diyorum. Daha sonra bu SQL command'ımın, komutumun yani bağlantısını gerçekleştiriyorum. Eşittir connection diyorum. Ben yukarıda tanımladım arkadaşlar bu connection'ı. Her yerde tanımlamamak için. Sizde yoksa tekrar tanımlamamız lazım. Şurada tanımladım arkadaşlar. Formlarda tek tek tanımlamıyorum. Keza şey de öyle. Grid doldur da öyle. Grid doldurumu bir kere tanımladım. Her yerde tekrar tekrar tanımlamıyorum. Buton kaydetin içine geldiğimizde şimdi komutuma bir command text yazıyorum arkadaşlar. Command text dedim. Eşittir. Buraya diyorum ki arkadaşlar select yıldız from müşteri tablomdaki Müşteri tablomdaki MID'm eşittir diyorum arkadaşlar. Benim eğer MID'm txt ID'imle eşleşirse artı yaptıktan sonra arkadaşlar, eğer diyorum MID'm text ID'imle eşleşirse, yani text ID'de dolu olursa bana güncelleme yapacak. Eğer boş olursa ekleme yapacak arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra connection'ımızı bir açalım. Daha sonra arkadaşlar SQL data reader'ımla bir tane oku diye bir değişken belirliyorum arkadaşlar. Komut nokta execute reader diyorum. Eğer benim komut cümlemi okuduğunda ve benim bu komut cümlemi bir while döngüsüne alıyorum arkadaşlar. Ve benim bu oku değişkenim okunursa diyorum, benim yukarıda tanımladığım bool kontrol durumumu kontrolüm eşittir true olsun arkadaşlar. Daha sonra bir if bloğu içinde if diyorum, kontrolüm kontrol değişkeni eşit eşit true'ysa, şöyle if bloğunu açıyorum arkadaşlar. Eğer bu true'ysa, yani benim text ID'm doluysa arkadaşlar, diyorum ki bana burada güncelleme yap. Eğer değilse, yani benim text box'ım boşsa, burada da bana ekleme yapsın arkadaşlar. Ekleme yap diyelim. İlk önce ben daha önce buton kaydette ekleme yaptığım yeri bir Ctrl X ile kessem arkadaşlar. İlk önce kesiyorum. Ctrl X yaptım. Bakalım benim bu yazdığım if bloğum kontrolüm falan çalışıyor mu? Çalıştıralım arkadaşlar. Şu anda bir hata gözükmüyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Eğer benim bu ekleme yapım çalışırsa benim o Ctrl X yaptığım yeri direkt buraya Ctrl V yapacağım. Daha sonra güncelleme kodlarımı yazacağım arkadaşlar. Müşteri kayıt dediğimde yeni kayıda bastığımda arkadaşlar kaydet diyorum. Ekleme yap yazısı geldi.
Şu anda program yanıt vermiyor arkadaşlar. Bir hata aldım. Komut ilişkili arkadaşlar, ben connection'ımı yukarıda kapatmadım sanırsam. Connection'ımı kapatmadığım için hata aldım. Buton yeni buton kaydetin içinde. Şurada kontrol connection'ımı açtım fakat connection'ımı kapatmadım. Onu kapatıp tekrar deneyeceğim. Şu anda bilgisayarım, evet, şurada kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra tekrar deniyorum. Evet arkadaşlar, connection'ımızı açtıktan sonra kapatmazsak böyle başka yerlerde hatalar alabiliyoruz. O yüzden son yazdığımız kodlara dikkat edersek daha kolay buluruz. Evet, connection'ımı açtım, sonra connection'ımı kapattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müşteri kayıt dedim. Formum açıldı. Yeni kayıt dediğimde kaydete bastığım zaman ekleme yap dedi. Bakın arkadaşlar, o hatayı tekrar almadım. Düzenle dediğimde text box'larımdaki yazıları silmedi. Text box'larımı temizlemedi. Kaydet dediğimde güncelleme yap dedi. Evet arkadaşlar, aynı buton üzerinde bunları hallettik sayılır. Şimdi güncelleme kodumuzla ekleme kodumuzu. Ekleme kodumuzu önceden yapmıştık. O yüzden ben buraya az önce alttan kestiğim eklememi direkt tekrar yapıştıracağım. Direkt Ctrl V diyorum arkadaşlar. Şimdi ise güncelleme kodumuzu yazalım arkadaşlar. İlk önce connection'ımızı açalım. Yukarıda kapatmıştık. Tekrar bir SQL command belirliyorum arkadaşlar. Bunları komuttan ziyade ben ekleme yapacaksam önce ekleme, güncelleme yapacaksam güncelle diyorum ki daha kolay olsun. Bakın şurada SQL command'ımı ekle demişim. Burada direkt güncelle dedim. Daha sonra arkadaşlar bunları tekrar bağlantısını açalım. Connection eşittir connection diyorum. Daha sonra güncelle nokta command text'imi yazayım arkadaşlar. Command text diyorum. Eşittir. Güncelleme yapacağım için update komutunu yazıyorum. Update müşteri set diyorum arkadaşlar. Burada benim M firmam var. Eşittir diyorum.
M firmam at firma ile eşleşsin. M ad 60 M ad arkadaşlar. Şuraya adı yazdım. M ad eşittir at ad olsun. M soyad eşittir at soyad olsun. M e-mailim vardı yanılmıyorsam, soyad e-mail. M e-mailimde at e-mailim olsun. M telefonum eşittir at telefon olsun. Daha sonra m tel cepmiş arkadaşlar. Buraya m telefon cebim eşittir at tel cep olsun diyorum. Where, yani bunlar benim bunları güncelleyeceğim ama neye göre güncelleyeceğim arkadaşlar? ID'sine göre güncelleyeceğim. O yüzden MID'im de eşittir. Yani text box'ımdakini silmeyecekti. O yüzden direkt txt ID'ime göre yapsın bunlar arkadaşlar diyorum. Update komutumu yazdıktan sonra parametreleri giriyorum arkadaşlar. Güncelle nokta parametre şu arkadaşlar. Add with value diyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum. Burada olan benim at firmamı arkadaşlar txt firmamla eşleştiriyorum. Daha sonra bunu hepsi için yapacağım. O yüzden Ctrl V diyorum arkadaşlar. Adı ada göre firma soyadımı txt soyada göre, e-mail vardı arkadaşlar. E-mail'i txt e-mail'e göre, telefonum vardı. Txt telefondan alsın. Son olarak da telefon cep vardı. Fakat benim text box'ımdaki ismi telefon 2 idi yanılmıyorsam. Hemen ekleden bakalım arkadaşlar. Evet, telefon 2'ymiş. Daha sonra bunları bir try catch bloğuna alıyorum. Eklede olduğu gibi. Try catch bloğuna alıyorum çünkü güncelleme yapıp yapmadığımı görmek istiyorum arkadaşlar. Catch diyorum.
Bunu da açıp kapatıyorum hemen. Eğer diyorum benim güncellem güncelle nokta execute non query çalışırsa bana message box'la uyarı versin arkadaşlar. Show desin ki güncelleme başarıyla yapılmıştır diyorum ve connection'ımı kapatayım arkadaşlar. Daha sonra hata alırsam da şurada exception hata diyeyim arkadaşlar. Daha sonra aldığım hatamı message box show'da şöyle başarısız diyeyim. Ve niye başarısız olduğumu hata mesajımda göreyim. Evet arkadaşlar. Bir de bu güncelleme ve ekleme işlemini yaptığımızdan sonra grid doldur yapmak gerekiyor. Ben bu şurada grid doldur yerine arkadaşlar şu eklenin grid doldurunu if bloğunun dışında yaparsam sanki daha iyi olurmuş gibime geliyor. If değil, evet, şu else'nin dışında yaparsam arkadaşlar grid doldurumu olur gibime geliyor. Şu anda bir denemek istiyorum arkadaşlar. Start diyeyim. Evet arkadaşlar. Şu anda bekleyelim. İnşallah bir hatam yoktur. Formumuzun gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, formumuz geldi. Evet arkadaşlar, formumuz geldi. Müşteri kayıt dediğimde şimdi arkadaşlar yeni kaydımızı yapmıştık. Direkt düzenlememizi yapalım. En baştaki kaydım ID'si 1 olanı Hakan Yücel diyordu. Firmam okul diyordu. Ben bunu yurt olarak değiştireyim. Kaydete bastığımda güncelleme başarıyla yapılmıştır dedi. Data Grid View'imde yurt diye çıktı arkadaşlar. Şu anda yurt diye çıktı. Ben bu okulu düzenleye bastığımda Adı isim diyordu. Ben bunu Hako yapayım. Soy isim diyor. Bunu Yücel yapayım. Okul at live diyordu. Ben bunu hkn at live yapayım. Bunları da 7 yapayım. Kaydete bastığımda güncelleme başarıyla yapılmıştır. Daha sonra bunu seçtiğimde gördüğünüz gibi okul, Hako, Yücel. Kaydet butonunda yeni kayıtta da yapmamıştık arkadaşlar. Text box'larımı false yapsın. Kaydetimi kapatsın, vazgeçi kapatsın. Diğer butonları açsa daha güzel olur. Hemen onları da yapalım arkadaşlar. Şu en altta grid doldurdan sonra yaparsam olur diye tahmin ediyorum. Evet. Benim buton grid doldurum burada. Diyorum ki arkadaşlar, kaydet olduktan sonra txt firmamın enabled'ını false yap. Txt adımın enabled'ını eşittir false yap. Evet, bunları sırasıyla yapıyorum arkadaşlar. Txt soyad nokta enabled eşittir false. Txt email enabled'ımı false yap diyorum. Txt telefonumu enabled eşittir false. Son olarak da txt telefon 2'min enabled'ını false yap diyorum arkadaşlar. Text box'larımı false yaptım. Şimdi butonlarıma geldi sıra. Buton düzenle kaydettikten sonra kaydet tuşuna bastıktan sonra benim bunu true yapacak arkadaşlar. True diyorum. Buton yenimi enabled'ı true olacak. Kaydet tuşuna basar basmaz bunlar açılacak. Kaydetle vazgeç nokta enabled eşittir true. Kaydetle vazgeçim benim kapanacak. Vazgeç nokta enabled eşittir false. Son olarak da buton kaydet nokta enabled false diyorum arkadaşlar. Böyle yapmam daha güzel oldu.
Hemen deneyelim. Çünkü düzenleye bastığımda kaydet diyorum. Kaydet butonu orada takılı kalıyor arkadaşlar ve güzel bir görüntü oluşturmuyor. Şimdi onu yapacağım. Evet arkadaşlar, müşteri kayıt diyorum. Geldiğinde en aşağıdaki eczaneyi bir düzenle yapalım. Eczane olmasında ne olsun? Şimdilik aklıma bir şey gelmiyor ama otel olsun firma. Bu hak olsun. Yani kaydete bastığımda arkadaşlar güncelleme başarıyla yapılmıştır diyor. Düzenledim. Gördüğünüz gibi otele çevirdi. Text box'larımı tekrardan false yaptı ve kaydet ve vazgeç butonumu kapattı. Bunları açtı arkadaşlar. Daha iyi oldu. Güncelleme işlemimiz de bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.